Merhaba sevgili Feygocular, Pokémon Trading Card Game Online'ın yeni bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bir önceki bölümün sonunda hızlı su savaşları yapmıştık ve bir oylama olmuştu arkadaşlar. Oylamanın sonucunu kontrol ettim ve 11 kişi Hidden Depths destesiyle demiş ve 41 kişi Gyarados GX destesiyle demiş. Yani çoğunluğun oylamasını dikkate alacağız. Yani ezici bir üstünlük olmuş ve Gyarados destesiyle oynayacağız. Kutumu açıyorum ve büyük hissediyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. O Booster Pack çıktı. Çok güzel. Oyuna giriş yaptığım için 500 para ve 3 tane mi ne Booster Pack vermişti. Bunlar sanırım bahar ödülleri. İlk olarak bölüme tabii ki de Booster Pack'leri açarak başlıyorum. Ondan sonra Gyarados GX destesiyle oynayacağız. Elimde şu an 4-3 tane paket var. Bir numarayı açıyorum. Bakalım neler çıkacak, hep birlikte görelim. Deste kurmanın da zamanı gelecek. Onu da anlatacağım sizlere. Natu, Sfeal, Flabebe, bebelere Flabebe. Tekrardan bir Sfeal, Alolalı Meowth, Flareon, Mewile, güzel. N's Resolve denilen bir kart. Decidueye, o çok iyi ve son Pokémon olarak Reshiram Zekrom. Abi, abi mükemmel ötesi. Neden mükemmel ötesi biliyor musunuz? Yani bu Tag Team kartı benim diğer hesabımda da var ama onun dışında bu Tag Team kartının GX saldırısında diyor ki, istiyorsanız bir okuyayım. Bu saldırı rakibe 170, bu saldırı rakibin defanstaki bir Pokemon'una 170 damage verir diyor. Şurayı dikkatli dinleyin. Eğer bu tur elinizden N's Resolve denilen kartı oynadıysanız diyor, rakibin bir başka Pokemon'una 170 hasar daha verebilirsiniz diyor. Şansım o ki şansıma bakarsanız N's Resolve kartı da şu an bana düştü ve direkt ben bunun GX saldırısını gelişmiş bir şekilde aktif edebileceğim. Gerçekten şanslıyım. Şanslı bir başlangıç. Bir tane daha Booster Pack açıyorum. Bakalım bundan ne çıkacak. Görelim abi. Gerçekten güzel kartlar çıkmaya başladı. Yani bir an önce deste kurmak istiyorum. Gligar, Riolu, Espurr, Porygon, Darumaka, Fire Crystal, o Giovanni'nin sürgünü, Moline denilen bir karakter tanımıyorum. Bir Espurr daha ve son kart olarak deden ne iş yapıyor GX. Abi çok iyi değil. Neden çok iyi değil? Bu böyle vurup kaçmaya yönelik bir kart. GX saldırısı yani ortalama bence ya. Oğlum ikidir güzel şeyler çıkıyor lan. Üçüncüde çıkmaz ama bence yani 3'te bitiririz yani 2'de bitiririz. Bir tane daha çıkmayacak bence.
Joltik, Silicobra sevdiğim Pokemon'lardan biri. Blipbug, Golden, Yamper, Reboot, Ferrothorn, Switch kartı, Gossifleur ve son Pokémon olarak Cloyster. Tamam. Bir 10x'imiz eksik galiba. Neyse şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Gyarados GX destesi istendi. Ben de bunu yerine getireceğim sizin isteğinize. Ve online savaş yapacağız arkadaşlar. Gyarados GX destesiyle bakalım karşımıza nasıl manyaklar gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Bu desteğiyle daha önce oynamadım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Rakibimde vardı bir kere. Evet, rakibimiz Fairy destesi kullanıyor. 3 tane win stream var ama bence bozulacak bu win streak. Evet, rakibimiz yazı tura atsın bakalım. Ne geliyor? Tura geldi. İlk ben başlayacağım, evet. İlk ben başlayacağım abi. Şimdi elimde neler var? Magikarp var. O Poipole var. Bu Poipole'u direkt Naganadel yapabiliriz. Ardından da terör estirebiliriz. Evet, ben Naganadel'le başlamak istiyorum. Magikarp'la başlamak mantıklı değil. Poipole'u koyuyorum. Bunu evrimleştireceğiz hızlı bir şekilde. Magikarp'ı arka plana koyuyorum. Done diyorum abi. Ve savaş başlıyor. Oha abi, bununla da başlamazsın ya. Evet. Online'da terör estiren kartlara hoş geldiniz arkadaşlar. Rakibimizde Gardevoir ve Sylveon var. İlk saldırısı şu işe yarıyormuş. Destenizden iki tane Fairy türü, Peri türü enerjisi arayın diyor. Ve defanstaki Pokemon'larınıza istediğiniz gibi atın, bağlayın diyor. Daha sonra destenizi karıştırın diyor. Sıkıntılı. Bunu nasıl yatıracağız bilmiyorum ama yatırırsak 3 tane kart alacağız. Pokegear kullanı... Adam Surrender verdi. Abi neden direkt Surrender verdin ki? Ben burada açıklama yapıyordum. Ben insanlara açıklama yapıyorum burada. 200 para çok iyi. Param artmaya başladı lan. 1100 para oldu abi. Gayet iyi. Gayet iyi. Sandık çıktı. Sandıktan ne çıkacak açabilir miyiz? Sandığı bir açalım arkadaşlar. Birini daha tamamladım. Winstream çok olduğu için hızlı hızlı açıyorum. Ondan ne çıktı? Ondan da 75 para çıktı. Gayet güzel ilerliyoruz. Gayet güzel ilerliyoruz. O zaman abi ben ne yapayım? Sandığı bir açayım ya. Yani bölüm bir şeyler açarak geçti ama. Özel kart neymiş? Gösterir misin? Hadi göster. Pangoro. Fena değil. Şu an kartları teker teker incelemeyeceğim. Biz VS'lere devam edelim o zaman. Abi win streak 4 oldu ama çoğunu beleşten kazandım yani ya. Beleşten win alıyoruz. Mesela önceki savaş... Oo, Gyarados'a Gyarados. Ayna taktiği. Çok severim. Evet. Üzüm üzüme baka baka kararır diyeceğim ama neyse. Bir espri yapardım karşımdaki kişiyle ilgili de neyse tamam. Şimdi Audino'yla başlayabiliriz aslında.
Audino'yla başlayalım abi. Audino'nun pasif bir yeteneği var. Ondan bahsedeyim. Her tur saldırmadan önce bu Pokémon aktifse bir kart çekebilirsiniz diyor. Magikarp'ı koyalım. Poipol'u koyalım. Done diyelim. Bakalım rakip kimle başlıyor. Hep birlikte görelim. Yani deste yapmadan önce deste geliştirme videolarından Poipol'la başladı. Poipol Poipol'la yenilir. U-turn board denilen bir item var. Bu Pokémon Tool, yani Pokémon'lara verilebilen bir item. Bundan bahsetmiştik. Bunu bir Pokémon'a verdiğiniz zaman Pokémon'un geri çekilme ücreti bir azalıyor. Eğer bunu verdiğimiz Pokémon oyundan ölmüşse, oyunda yok olmuşsa bu kart çöpe gitmek yerine elinize geliyor. Gayet iyi abi. Audino'yu istediğimiz zaman çekebileceğiz. Audino'ya bir enerji veriyorum. Ardından Hearing kullanıyorum. Ve beleşten bir kart çekiyorum abi. Cherish Ball. Direkt bir GX Pokemon'unu elimize alabiliyoruz. Destemizi arıyoruz. Ve Gyarados GX'i şu an pat diye aldım abi. Evet. GX Pokemon'unu aldık. Süper. Ardından daha bir şey yapamıyorum. Turumu bitiriyorum. Gyarados'u kasacağız abi. Terör estireceğiz. Umarım bunu yapabiliriz. Yani rakipten önce bulduk. Bu güzel. İkimiz de aynı desteğe sahibiz. Poipol'u Naganadel yaparsa biraz sıkıntı olabilir. Gyarados'u olabildiğince hızlı bir şekilde kasmam lazım arkadaşlar. Dragon Rage, yani Dragon Rage direkt 130 vuruyor. Hyper Beam GX de dediğim gibi GX saldırılarını bir kere kullanabiliyorsunuz. Oyun boyunca direkt 240 vuruyor abi. Gayet iyi yani. Rakibin Gyarados'unu GX saldırısıyla yatırabiliriz belki. Evet. Rakip Articuno koydu. Sıkıntı. Articuno'nun pasif yeteneği var. Aktif olunca oluyormuş ama pasif yeteneği. Pokemon'ları dizdi bayağı. Eye Opener yaptı. Ödül kartlarından bir tanesine bakıyor. Yok, hepsine bakıyor galiba. Yani ödül kartlarını biliyor şu an. Başlayalım abi. Sightseer kullanıyorum. İlk olarak Gyarados'u bir geliştirelim. Magikarp'ı geliştirelim, özür dilerim. Sightseer ne yapıyormuş? Elinizden herhangi bir kart atın diyor. İstediğiniz kadar kart atın diyor. Daha sonra çöpe atın diyor bu arada. Daha sonra elinizde 5 kart olana kadar kart çekin diyor. Eğer kart çekemiyorsanız diyor, bu kartı oynayamazsınız diyor. Yani enerji atmak istemiyorum ben şu an. Audino'ya bir şey veriyorum. Enerji vermeden önce şunu kullanayım. Hearing'i kullanayım. Beleş kart çekeyim. Beleş kart çektim. Wooper'ı atabilirim belki ya. Bilmiyorum. Ama elimizdeki kartlar azaldıktan sonra Sightseer'ı kullanmak daha mantıklı. Wooper'ı şu an yere koymayacağım. Ya da koyayım ya. Yani atıyorum Audino'nun başına bir şey gelirse Poipol'u feda etmek mantıklı değil. Wooper feda edilebilir bir Pokémon olabilir o yüzden. O burada kalsın. Onun dışında Audino'ya bir enerji veriyorum. Ondan sonra Drain Slap yapıyorum. 30 damage vuruyoruz ve kendimizi 30 iyileştiriyoruz. Lakin iyileştirilebilecek bir durum söz konusu değil.
Sıra rakibimizde Poipol'la bize ne yapıyor? Evet, bir kart daha atması gerekiyor. Ama any number diyor. Aslında atmak zorunda değil. Yo, atıyormuş. Sıfır da bir sayı değil mi? Yoksa sıfır bir rakam mıydı? Matematik derslerim hep kötü olmuştu. Sıfır rakamdı galiba, sayı değildi. Oo, Gyarados'u Gyarados. İşler sıkıntılı bir hale geldi dostum. İşler sıkıntılı oldu bebeğim. Evet, şu an Gyarados'u kim önce kasarsa o yaşadı. Ya da ikinci Gyarados'u bulan yaşadı abi. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı abi. Lily. Elinizde 6 kart olana kadar kart çekin diyor. Çekelim. O Naganadel çok güzel abi. Naganadel'i yaptık. Naganadel'in bir pasifi var. Her tur diyor çöpünüzden bir enerji kartını bu Pokemon'a bir kez aktarabilirsiniz diyor. Çok güzel bir pasif özellik. Tamam. Bisiklet kullanalım. İki tane karta bakacağız. Birini elimize alacağız. Birini çöpe atacağız. Su enerjisi alıyorum. Su enerjisi çöpe atıyorum. Naganadel'in pasif yeteneğini kullanıyorum. Çöpteki enerjiyi kendime alıyorum. Beyin oyunları dönüyor şu an. Ardından Hearing kullanıyorum. Bir tane. Elime bir kart daha alıyorum. Bir su enerjisi Gyarados'a mı verelim yoksa Naganadel'e mi verelim? Yani Gyarados'a vermek daha mantıklı ama o da Naganadel yaparsa bilemiyorum ya. Gyarados'u önce sahaya koymamak lazım. Çünkü biz Gyarados'umuzu önce sahaya koyarsak rakip bizi GX saldırısıyla keser. Biz Gyarados'u sonradan koymamız lazım. O yüzden ilk Naganadel'i kasmak hızlıca mantıklı. Zaten sonraki tur çöpe bir şey düşerse çöpten alır o. Naganadel'i kasalım abi. Drain Slap yapıyorum. Poipol'u öldüreceğiz gibi. Kendimizi iyileştirdik. Çok güzel abi. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Nazar değmesin. Nazar değmesin arkadaşlar. Sıra rakibimde Acrobike kullanıyor. Bir kartına bakıyor. Diğerini çöpe atıyor. Birini eline alacak tabi. Evet. Wooper attı galiba çöpe. Ben öyle gördüm. Enerji verdi. Gyarados'u kasmak istiyor. Bana 20 damage vuracak. Bana işlemez bebeğim. Yani kendimi iyileştiriyorum. Switch yaptı. Pokemon'ları yer değiştirdi. Karşımıza Ayduno geldi. Ayduno Ayduno'ya karşı. Biz sürekli o zaman sıkıntı olacak yani. Ben hızlıca vurabildiğimi vurayım ona ya. Evet, Gyarados'u kasabiliriz artık yavaştan. Çünkü o Drain Slap yapana kadar ben Gyarados'u kasabilirim yani enerji şey yapması lazım. Dur şimdi. Ben Drain Slap yapıp turumu bitiriyorum. İlk 30 damage'imi attım. İnşallah toparlayamaz. İnşallah enerji bulamaz. Hearing yapmadım ben, lanet olsun. Hearing yaptım mı ben? Yapmadım galiba. Of, atladık galiba onu ya. Lanetler olsun Ali Rıza Bey. Unuttuk onu. Sanırım unuttuk, emin değilim ama.
Unutmayalım abi bu sefer. Pokegear. Destemizin en üstündeki 7 karta bakıyoruz. Supporter kartı varsa, yani üstünde bir insan olan kişi varsa onu alabiliyoruz elimize. Bakalım öyle biri var mı? Judge var. Bu şu an işimize yaramaz. Diyor ki iki oyuncu da bütün elini desteğe geri karıştırır ve 4 tane kart çeker diyor. İşimize yaramaz. Hearing yapmayı unutmayalım ilk olarak. Articuno'yu koyuyorum. Gyarados'u bufflıyorum ben de arka plandan. Ardından Drain Slap yapıyorum. Turumu bitiriyorum abi. Audino'yu yatırırsak çok efsane olur. Çünkü yatıracağız yani. Bir sonraki tur geri çekemezse onu yatıracağız abi, üzgünüm. Güzel gidiyoruz abi, güzel gidiyoruz. Sıkıntı olmayacak inşallah. Evet, Gyarados'u 3 yaptı. Yani elinde az kart var. Demek ki seçenekleri kısıtlı. Hearing yaptı. Bir kart çekti. Çeksin bakalım. Kullanabileceği bir şey yoksa turunu bitirecek beyefendi. Of abi, heyecanlı gidiyor. Çok heyecanlı gidiyor ya. Çok heyecanlı gidiyor. Yani bahtıma Audino'yu kasamadı. Audino'yu bu tur enerji de veremez. Sonraki tur ben Audino'yu yedim abi. Audino öldü yani. Çünkü enerjiyi Gyarados'a verdi. Yani şu an oyunda kullandığımız ilk GX Pokémon Gyarados oldu. Tabii kanalda. Kanal dışında ilk hangisi oldu benim oyunlarda? Charizard mı oldu? Galiba Charizard GX destesi düşmüştü. O olmuş olabilir. Audino. Poipole. Pokédex bilgileri de çok güzel. Pokemon'larda yazıyor yani bazılarında. Evet. İlk olarak bir Hearing kullanıyoruz. Beleş kart çekiyoruz abi. Tate Liza, ikisinden birini yapın diyor şu seçeneklerden. Birincisi elinizi desteğe karıştırın. 5 tane kart çekin. İkincisi aktif Pokemon'unuzla pasif yani aktif Pokemon'unuzla defanstaki Pokemon'un yer değiştirin diyor. Ben ilk olarak Gyarados'a bir enerji veriyorum. Ardından Drain Slap yapıyorum ve şeyin işini bitiriyorum. Audino'nun işini bitiriyorum. Ve ilk ödül kartımı alıyorum. Oldukça yavaş başladı maç. Ne çıkıyor? Su enerjisi. Tamam. Kim geliyor karşıma? Gyarados geliyorsa çok güzel. Çünkü GX saldırımı kullanıp seni yok etmeye oynayacağım Gyarados. Biliyorsun değil mi? Beynine 240 damage vuracağım yani. Hata. Büyük hata. Yani Gyarados'u çıkarmamalıydı. Benim Gyarados çıkarmamı beklemeliydi. Hata yaptı abi. Ya çok bilmiş gibi konuşuyorum ama stratejik hata bu. Evet. U-turn'u ben elime alıyorum abi. Ben senin Gyarados'unu yedim abi. 240 vuracağım.
Büyük hata yaptın. Stadyum kartı düştü. Viridian Forest, her oyuncu kendi turunda elinden bir kartı çöpe atar. Elinden bir kart çöpe atarsa destesinden bir enerji kartı alır. Rakibine gösterir. Eline koyar. Daha sonra destesini karıştırır. Rakibin de işine yarayacağı için bunu kullanmıyorum. U-turn Board'u şeye veriyorum. Gyarados'a veriyorum. Ardından bir şey yapmıyorum ya. GX saldırımı kullanıyorum. Oyunda başka GX saldırısı kullanamayacağız. Rakibin GX Pokemon'unu yok ettiğim için şey yapacağız. 3 2 tane ödül kartı alacağız. Bunu gösterme abi bana. O Gyarados'a hata yaptın yani, bak 4 tane enerji vermiştin. Büyük hata yaptın. Bunu alıyorum. Wooper. Wooper Junior menü. Naganadel bir tane daha güzel. Surrender verebilir. Şu an bütün şevki kırılmış olmalı. Ya zamanda ben de tabii ki ben de hatalar yaptım ama evet, turunu boş geçti. Yo, turunu boş geçmedi, özür dilerim. Ben de hatalar yaptım abi zamanında. Yani yenile yenile yenmeyi öğreneceğiz yani. Ödül kartına bakıyor. Yani Poipol'u koyması da saçmaydı. Yani onu Naganadel yapabilirdi ama Articuno'yu bufflaması lazım şu an. Audino koyuyorum ben bir tane daha. Audino'yu kasıp Audino'yu kullanabilirim. Ya da Gyarados'u köşede bekletebilirim. Yani Gyarados'un ben hasar almasını istemiyorum şu an ama geri çekme bedeli yüksek. Naganedel'i güçlendirelim. Diyor ki tam olarak 3 ödül kartınız varsa bu atak 160 vurur total diyor. Audino'yu kasabiliriz. Veya Articuno'yu mu kasarız? Articuno'yu kasmaya gerek yok. Gyarados'la vuralım o zaman, hızlı bitirelim ya. Yani daha yapabileceğimiz bir şey yok abi. Naganadel yine köşede ya da evet arka planda kalsın. Çöpte enerji mi alıyorsun sen? Sen çok tatlı bir adamsın ya. Sen gerçekten çok tatlı bir adamsın. Boş yere verdim sana ama olsun, hata yaptım. Ben de hata yapıyorum abi. Mükemmel oynadığımı hiçbir zaman iddia etmiyorum. Dragon Rage atıyorum. Poipol'un işini bitiriyorum. Bir enerji kartı daha açtım. Bir Magikarp daha. İkinci Gyarados GX'i de yaparsak iyi olabilirdi ama maç bitti büyük ihtimalle. Yani kurtarabileceğini sanmıyorum rakibin. Akşam vakitleri daha çok enerjik oluyorum. Mesela geçen Isaac videosunu, bir önceki Isaac videosunu sabah çektim. Sabahları biraz enerjim düşük oluyor. Ama yani yetiştirmek zorundaydım o yüzden. Genelde akşam video çekmeyi daha çok seviyorum. Erika'nın misafirperverliği denilen bir kart kullandı. Eline bir sürü kart aldı. İşi zor ya, yani bilmiyorum. İşi gerçekten çok zor. Pokegear kullandı. Support kartı arıyor bir tane.
Yani ben şu an direkt Gyarados'la Dragon Rage ata ata bütün Pokemon'larını kesmeye çalışacağım. Tetlisa yaptı. Yok, Tetliza'yı eline aldı. Kullanacak galiba. Pokémon yer değiştirebilir belki ama başka Magikarp'ı da var. Magikarp saklamasına gerek yok. Yani şu an önüme Articuno koysa o da ölecek. Ne koysa ölecek yani. O yüzden Magikarp'ı feda etmesi mantıklı bir hamle. Bilemiyorum. Şu an çıkmazda gibi biraz ya. Yani neyle kazanabilir? Gyarados kasarak kazanabilir. Yani 230 canlık bir canavarı yatırmak kolay değil. Yani benim şu an ikinci silah olarak Naganadel'im var. 80 vuracak. Audino'yu kasacağım hafiften. Articuno'yu kasmaya gerek var mı ya? Özelliği şey diyor. Bu Pokemon'dan kullandığınız zaman 2 enerjiyi defanstaki Pokemon'a aktarın diyor. Yani çok da gerek yok gibi. Audino'yu kasalım biz. Tamam. Arada ufak kasmalar oluyor oyunda nadiren. Şimdi abi o zaman ya Dragon Rage ile rakibi yok ediyoruz. Daha yapmamız gereken bir şey yok. Çöpçü. Çöpten al, sende dursun en azından. Naganadel çöpçü ya. Kahrolası çöpçüler Naganadel'imi süpürdüler. Şimdi abi Dragon Rage atıyoruz. Son bir ödül kartı kalıyor. Aç babacığım. Pokémon Communication çıktı. Rakibin son Pokemon'u bakalım ne olacak. Yani bu noktadan itibaren çevirmesi neredeyse imkansız. Yani bir anda bana böyle 240 vurabilecek bir şey yok abi maalesef. Çünkü aynı deste bende de var. Öyle bir kart yok yani. Yani maksimum şu an bunu Gyarados'a evrimleştirir. 130 vururum. Bitti abi maç. Yani rakibimle ben oynamayı sevmiyorum. Hakaret olarak algılanır bu. Yani bazıları karşısındaki rakiple dalga geçiyor. İşte maçı uzatıyor falan. Adam sonuna kadar savaştı. Biz de işini hızlı bir şekilde bitirelim yani. Evet. Böylece oyunu kazandık arkadaşlar. Desteği de görmüş olduk. Güzel bir desteydi. Bir kutu açıyoruz. Kutudan ne çıktı bilmiyorum ama Booster Pack verdi galiba bir tane. Su level'ım arttı. 1 oldu. Çok güzel. Bir tane şey verdi. Booster Pack'i açalım. Bir de bir tane oyun parası verdi. Oyun diyor ki bana artık bitki Pokemon'larıyla 500 damage koy. O zaman bölümü çok tatlı bir şekilde bitirmek istiyorum birazdan. Abi hızlı hızlı bitiriyoruz ya. Darkrai X kartı alacağız galiba. Turnuva biletleri almaya başladım. Turnuvaya da gireceğim. Şimdi o zaman hazır bitki destesiyle oyun bize bir şey kes diyorsa o zaman biz bir bitki destesi yaratalım. Yaratmayalım. Çünkü bitki destesi yaratmak için arkadaşlar şeye ihtiyacımız var. Siz söyleyin. Daha fazla karta ihtiyacımız var. İlk olarak bir şey booster pack'i açalım, ondan sonra düşünürüz ya.
Şunu bir açalım abi. Bakalım içinden ne çıkacak. Güzel ya, verimli bir bölümdü. Bence gerçekten verimli bir bölümdü. Aa, Meltan çıktı. Çok güzel. Metal Core Barrier çıktı. Güzel. Ultra Forest Curtain Voice çıktı. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şu an okumayacağım. Lairon çıktı ve son Pokémon olarak Seaking çıktı. Done diyorum abi. Ardından yine topu size atacağım arkadaşlar. Topu size atacağım. Ne topu koko mu? Ya saçmalama, tapu o. Tamam. Şimdi iki seçeneğiniz var. Seçenekleri size bırakıyorum. Birincisi hashtag Rillaboom yazabilirsiniz. Rillaboom destesi. Doğruyu söylemek gerekirse 10 IQ destesi. Discord'da bunun goy goyunu çok yapıyoruz. Yani çok fazla bir yetenek gerektirmiyor ve çok güçlü bir deste. Çünkü en son çıkan destelerden biri. Merak ediyorsanız bunu satın alabilirim. Veyahut bitki destesi olarak ikinci seçeneğimiz şu. Alolalı, ay pardon. İkinci seçeneğimiz hashtag LeafCharge. Bunu yazarsanız arkadaşlar Sceptile destesi alırım. Benim için hiç önemi yok. Sizin istediğiniz olsun. Üçüncü seçeneğimiz de şu. Alolalı Exeggutor destesi. Bunu da alabilirim arkadaşlar. Çoğunluğun dediğini alacağım. Ve o desteğiyle işte görevimi yapmaya çalışacağım. Üçünden birine istediğinize oy verebilirsiniz. Olay size kalmış. Ben bu bölümü burada müsaadenizle bitiriyorum. Umarım güzel bir bölüm olmuştur arkadaşlar. İleride bölüm uzatmaları olacak. VIP arkadaşların süresi var. Onlar büyük ihtimalle kullanırlar bölümlere diye tahmin ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Pokémon TCG. Abi TCG deyince de kendimi hiç havalı hissetmiyorum. Biz Türk'üz oğlum. Pokémon TCG Online lan. Pokémon TCG Online'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular. Eski hareketimi de yapıyorum. Bölümü bitiriyorum.